Evet arkadaşlar, bugünkü asansör bakımımız için makine dairesini çıktık. Kabin üstüne geçelim. Kabin üstünde neler yapacağız bakalım. Şimdi yukarıdan kuyu aydınlatmamızı yaptık ama yandı mı yanmadı mı onu tam bilmiyoruz. Buradan bir asansörümüzü çağıralım. Asansörümüz bu biraz aşağıya doğru düşmüş. Şunu çekelim çocuklar. Sağ olsunlar, hiçbir şeyi sağlam bırakmıyorlar. Şimdi geliyor asansörümüz. 4'e gelsin. Elimde karga burnuyla fiş kontak yapacağım. Yani kapı kapanmış gibi. Şuradan 3'e kayıt verdim. Şu an gördüğünüz gibi burada kapıda iki tane kilidimiz var. Bir tanesini attım. Bir tanesini bu dilini de kapattıktan sonra tam kapatmış oldu. Asansör indi aşağıya doğru. Tamam. Kestirdim şu an asansörümü. Takım çantamı attım. Binmezden önce direkt revizyonumu aldım asansörümü. Üstüne bindim. Şu an asansörümle rahat bir şekilde stop kontrolü.